Gençler, ben Cristiano Ronaldo'yu alacağım. Siz gelecek misiniz? Olur kanka, gelelim bak, ben gelelim bakalım ne diyecek Cristiano Ronaldo. Olur. Bence de olur. Hadi gidelim. Hmm. Oğlum babası daha yeni aldı da ah, adam böyle gelmek ister, memnun mu acaba lan orada? Oğlum bence memnun değildir. Suudi Arabistan'da adam. Ne olacak yani? Adam memnun değildir. Suudi Arabistan'a kadar geliyor. Gidiyor, Türkiye'ye kadar gitsin daha mantıklı zaten. Doğru diyorsun. Biz kızınıza ay Cristiano ay yani oğlunuzu almak istiyorduk. Tamam. Olur. Olur mu? Hiç bilemiyorum. Bir bahseder misiniz bize bilgilerinizden acaba? Onun yerine ben bahsedeyim. Icardi'si var. İşte Torreira'sı var. İşte Mertens'i var. İşte Seferovic'i var. Juan Mata'sı var. İşte Muslera'sı var. İşte onlar başka Kerem Aktürkoğlu'su var. Onlarla takılır işte. Gol atarlar. Ay yani gol atarlar. Baba izin verirsen olur, ben kabul ediyorum valla. Defol git. Ay yanlış dedim. Yo, seni çok özleyeceğiz ya. Gidebilirsin tabii ki de.